Şu an şey aldım.
Burada tabii bakanlığımızın bize vermiş olduğu görevler çerçevesinde tıbbi aromatik ve boya bitkileri üzerine araştırmalar, çalışmalar yürütüyoruz. Bu kapsamda da tabii Trakya bölgesi başta olmak üzere bölgemizde yetişen doğada ve gerek yetiştirilen tıbbi amaçlı, tıbbi aromatik amaçlı bitkilerin burada koleksiyonunu oluşturduk. Buradaki birinci derecedeki hedefimiz öncelikli olarak bu ürün gruplarının bölgemizdeki adaptasyon kabiliyetlerini görmek ve sonrasında da uyum sağlayan bitkilerin de bölgemizde yetiştirilmesini sağlamak. Bu kapsamda yaklaşık 60 civarında burada muhtelif bitki içermekte. Tıbbi aromatik bitkiler bu bahçemizde. Burada tabii tek yıllık bitkiler var, çok yıllık bitkiler var. Yine ağaç formunda olan, çalı formunda olan bitkiler var. Aynı zamanda da yine Edirne Valiliği himayesinde de Çocuk Tarım Akademisi oluşturuldu Sayın Valimizin talimatlarıyla. Bu kapsamda da burada öğrenci kardeşlerimize, minik kardeşlerimize de tarımla ilgili, toprakla ilgili, işte böceklerle ilgili, bitkilerle ilgili eğitim veriyoruz. Onlara doğayı sevdirmeyi amaçlıyoruz. Bunun yanında burada tabii özellikle yaz döneminde gerek Edirne'den gelen misafirlerimizi, gerek yine il dışından gelen misafirlerimizi, aynı zamanda da tıbbi aromatik bitkilere ilgi duyan, bu konuda çalışma yürütmek isteyen çiftçilerimize, üreticilerimize de model oluşturmak amacıyla burada eğitimler de veriyoruz. Yine bu kapsamda da burada da yine gelen kıymetli misafirlerimizi ağırlamak üzere Koku Tüneli oluşturduk. Bu yapının içerisinde özellikle bol kokulu olan hanımeli, Arap yasemini, güller, mor salkım, acem borusu gibi muhtelif bitkiler yer almakta. Tabii bu koku tünelinin yanındaki diğer bitkilere de baktığımızda aslında hepsi üzerinde de ismi üzerinde de olduğu gibi tıbbi aromatik bitkiler, çoğu da yine aslında koku unsurlarını içeren aromatik bitkiler. Tabii yaz döneminde burada biz yine bu konuya ilgi duyan vatandaşlarımıza da bahçemiz açık. Yerinde de teknik elemanlarımız, arkadaşlarımız da teknik olarak bilgilendirme çalışmalarını da yürütecekler.